Bizimle zamanda yolculuk yapmaya var mısınız? Geçmişe değil, geleceğe. Sadece sınırlı bir süre. Kahveniz soğuyana kadar. Tabii ki de kurallar var. Kural 1, şimdi yapacaklarınızla geleceği değiştirebilirsiniz. Kural 2, geleceğe vardığınızda geçmişi unutmamalısınız. Kural 3, en azından kahveniz soğuyana kadar geleceğe odaklanıp onu tasarlayabilirsiniz. Kurallarda, kahvede bahane. Biz sizin geleceğinizi tasarlamanıza yardımcı oluyoruz. Unutmadan. Biz kim miyiz? Milton Gayrimenkul.